Merhabalar arkadaşlar. Büyükada'yı bir size göstermek istedim. Hava inanılmaz güzeldi geçen hafta sonu ve çok tatlı görüntüler vardı. Benim gibi erkenden gitmiş olan bir sürü insan vardı. Bütün günü Büyükada'da geçirdik. Sezon tam açılmadan. Genellikle insanlar çok fazla Arap görmekten şikayet ediyorlar. Ama bence Araplarla İranlıları dil olarak belki karıştırıyorlar. Çünkü çok fazla İranlı var aslında. Arap da var ama İranlı çok fazla var. Gayet modern ve tatlı insanlar. Bence böyle bir ön yargıyla gitmeyin ya da gitmemezlik etmeyin adaya. Büyükada bizim büyük bir değerimiz. İstanbullular için yani vazgeçilmez bir gezi merkezi bence. Gidip kalınabilir de. Burada en meşhur otel Splendid Hotel. Bütün dünyaca ünlü. Dünyada da yani başka şubeleri de var diye biliyorum zaten. Splendid Hotel'e gitmek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Küçük bir havuzu da var arkasında. Onun dışında başka böyle evlerini kiralayanlar var. Burada bisiklet falan da kiralayabilirsiniz. Artık eskisi gibi atlar yok. At sesleri duymuyorsunuz. Ve kokuları oluyordu eskiden, artık onlar da yok. Gayet güzel, çok tatlı olmuş bence. Hala hatta atlar yani eskiden biraz tehlikeli bile olabiliyordu. Onun dışında bu güzel evlerle gözünüz gönlünüz estetik açıdan doyabilir yani. <laughs> Ben çok tavsiye ediyorum yani değişik bir şeyler görmek adına. Hoşça kalın.